Evet arkadaşlar. Bir tane daha 3-2 bulduk. Şöyle geçin beyefendi. Lütfen sinyalinizi verin geçin efendim. Orijinal. Ramazan abi de 6 yıldır duruyormuş. 3-2 V6. Bizim arabaların aynısı. Rengine kadar kara panterle aynı. Çalışmayan hiçbir aksamı yok.
Yok.
Var mı abi çalışmayan bir aksamı?
Yok. Allah'a şükür.
Bakın el freni indir abi. Hiçbir arıza lambası yanmıyor arabanın. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Araba daha 179 binde. Full artı full orijinal. Kaputunu aç, istop et Ramazan abi. Çalışmayan bir aksam var mı arabanın?
Yok. Hiçbir şey eksiği yok.
Klima, sunroof, ABS.
Klima, sunroof, ABS, hız sabitleme her şey full.
Aa işte araba bu ya. Sade güneş yanıkları var.
Aynen onu da boyatacağız.
Onu da boyatacakmış. Şuraya bak.
Orijinal olduğu için.
Güneş yanıkları yüzünden araba hoşuna gitmiyormuş. Aç bakalım kaputu, bir orijinal motor görsünler. Ramazan abi. Alın arkadaşlar. 3.2 V6'nın olması gereken orijinalliği bu. Bir tane eksiği var. Sigorta kapağı yok. Onu da Saim Ustam yollayacak. Bir tane de filtre yollayacak. O kadar. Full artı full orijinal. Kapağına kadar orijinal. Pervanesine kadar orijinal. Allah nazar değdirmesin. Her şeyine kadar araba orijinal. Ramazan abi, Frontera dünyasına bir şey diyor musun?
Herkese selamlar.
Olması gereken buydu zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Nasipse Ramazan abiyi de ikna ediyorum. O da Kandıra'ya, CBC etkinliğine geliyor. Geliyor mu Ramazan abi?
Nasipse.
Abi duyalım, geliyor mu?
Vallahi abim söz vermeyeyim ya. Ben inşaatçıyım.
Ramazan abi söz ver bak, 5900 6000 kişi bunu izleyecek ya. Geliyorsun değil mi? Hadi hadi. Perşembe, cuma, cumartesi 7 araba olacağız seninle beraber.
Haber ederim.
Haber edeceğim. Tamam, fazla baskıya gerek yok. Ramazan abiyi kesin ikna ederiz Allah'ın izniyle. Vakti varsa, müsaitse götürürüz. Bir tane şuraya dışarı plakanın altına şanzıman soğutucusu taktırmış. İyi yapmış. Onun harici her şeyi muhteşem ötesi şekilde orijinal. Bir damla yağ kaçağı arabada yok.
Yok hiç yağma eksiltmez benim araba.
Tamam abi, arabanı övüyorsun zaten, hemen sen de reklam yapma yani.
Ya su. Yok yok.
<laughs>
Ya hayır, ben satma niyetim yok zaten.
Yok zaten satmayacağım. Boyatacaksın, konuştuk seninle. Biniyorsun. 6 yıldır da sen de hala da bineceksin.
Aynen.
Şu güneş yanıklarından dolayı içine sinmiyor araba. Şuna bakın. Benim de biliyorsunuz ön kaput böyleydi. Ondan sonra ben boyattım. Benim tavan da böyle. Ama Ramazan abim diyor ki ben bu arabaya böyle binmem diyor. 6 yıldır motorunu, şanzımanını, her şeyini yaptırdım.
Abi arabaya biniyorum, zevk almıyorum. Niye zevk almadığımı ondan anladım. Boyadan.
Aynen öyle.
İç kondisyonu da güzel arkadaşlar. Bu da bizim gibi kafadan kırık. Kumların içinde gezmiş belli. Kumlara mı giriyorsun Ramazan abi?
Ben kuma bir de inşaatın oralarda çamur su görürsem ördek gibi dalarım, hiç affetmiyorum.
Ördek gibi dalıyorsun aynı bizim gibi. İyi. Arabanın hakkını verenlerden yani. Sunroofuna kadar her şey muhteşem ötesi çalışıyor. Arkadaki filesine kadar görüyorsunuz arkadaşlar var. Arabanın tek bir eksiğini buldum abi.
Ne o?
Aç bagajı. Bu kapıyı da aç abi. Bu siyah tüp ne abi?
Tarihi gelmiş. Aldığımda böyleydi.
Heh. Evet.
6 aldıracağım.
Tamam.
2013, 23 bitmiş yani.
Tamam.
8. ayda vizem var, 16 alacağım.
Onu alta taktıracağım. Şu çeki demirini azıcık geri aldıracağız. Şurada ya bu. Bunu biraz geri aldırıyoruz. Burayı kesiyoruz. Tankı bunun içine gömüyoruz. Arabanın arkası komple senin oluyor abi. Bu kadar basit.
Daha bugün tüpçüyle konuştum ben.
İyi yapmışsın.
Bunu 6 aldıracağım.
Ünal'la mı konuştun?
Yok.
Kadir orada yaptırdı, altı aldı.
Atiker'le konuştum da burada kaportacı arkadaş var dedi.
Tamam. Ben resimlerini atacağım sana.
Ünal'a git dedi.
Resimlerini atacağım sana. Aynısını yaptırıyorsun. Maşallah var vallahi. Her şeyi full orijinal.
Biraz pis ama.
Aynı benim araba gibi. Buna bakınca yabancılık çekmiyorum. Buraya taktırıyorsun abi tüpün kafasını.
Öyle mi?
Aha. Gazcılara da eziyet olmasın. Allah kaza beladan korusun.
Amin.
Güle güle kullan abicim. Hadi bunu yayınlayalım.
Sağ olasın.
Bir daha el sallayalım arkadaşlara.
Herkese selamlar. Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah, Allah razı olsun. Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Bakın.
Allah kimsenin tekerine taş değdirmesin.
Amin. Amin Ramazan abi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun beyler. Bayanlar, merdivenden kayanlar.